Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir tamir videosu ile beraberiz. Bir arkadaşım kırık bir U S B soketi getirdi. Bunun onarımını gerçekleştireceğiz. Önümüzde minik bir kart var fakat bu kartın devamında kocaman bir devre daha var. Öncelikle kartın ne olduğunu bir size göstermek istiyorum. Kumandaya ait bir kart. U S B kablosu takılıyken düşmüş ve soketi kabloyla birlikte yerinden kopartmış. Bunun onarımını gerçekleştireceğiz. Kart şu şekilde bir kumandaya ait U S B bağlantı kartı. Şuralarda bir yerde yer alıyor zannedersem. Hani bu kartın devamında kocaman bir kumanda var. O yüzden bu kartın onarımı önemli. Eğer siz de bu şekilde arızalı cihazlarınızı, kartlarınızı bize göndermek isterseniz takipçi tamir serisi kapsamında ücretsiz tamir imkanı da sağlıyoruz. İletişim için videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Bu şekilde kopmuş bir soket karşınıza geldiği zaman öncelikle eksik ped var mı, kopmuş bir devre yolu var mı fiziksel incelemesini yapmanız çok büyük önem arz ediyor. Zira buraya yeni bir soket koysanız bile eğer eksik bir yol, bağlantı vesaire varsa cihazınız çalışmayacaktır. İkincisi de buraya uygun bir soket seçilmesi gerekir. Arkadaşım şu şekilde soket, e, tedarik etmiş fakat bu soketin üzerini göstermek istiyorum. Şöyle bir tanesini açalım. Orijinal sokete bakacak olursanız bağlantı pinlerinin karta sıfır olduğunu görebilirsiniz. Fakat yeni alınan sokette bağlantı pinleri bir miktar yukarıda. Bu soket tipi eğer kart üzerinde bir çentik varsa, yani bu soket kartın içine de girecek şekilde oturuyorsa bu kullanılabilir. Fakat bu kartın üzerinde maalesef bu şekilde bir çentik yok. Buradaki bağlantı noktalarında aşağıya doğru karta temas etmesi için arada yaklaşık bir buçuk milimetreye yakın bir boşluk var. Ee, yeterli lehimin olması gerekir. Dolayısıyla böyle bir soketi karta lehimlememiz maalesef mümkün olmaz. Orijinal soket üzeri de biraz hasar almış. Şöyle göstermek istiyorum. Bunun üzerindeki hasarı onarıp orijinal soketi yerine takmak istiyorum. Şuradaki bağlantı biraz ayrılmış. Buraya ufak bir lehim atıp burayı birleştirdikten sonra soketi yerine oturtmak istiyorum. Kopan yere baktığımız zaman da bir tane gerekli, bir tane de gereksiz eksik pedimizin olduğunu görüyoruz. Şurada yer alan pedimiz tamamen kopmuş fakat baktığımız zaman karta herhangi bir devre yoluyla bağlı değil. Yani boşta olan bir ped. Fakat şuradaki pede baktığımız zaman şuradan devre yolundan ayrıldığını görebilirsiniz. Dolayısıyla buradaki devre yolu bağlantısının şuradaki hatta yapılması gerekir. Burada siyah ince bir devre yolu görüyorsunuz. Buranın doğrudan sokete bağlantısının yapılması gerekir. Öncelikle buradaki devre yolu üzerinde bir kazıma yapacağız. Buraya bir lehim koyacağız. Fakat telin ucunu doğrudan sokete kadar uzatmayacağım. Soketi yerine lehimledikten sonra buraya çubuk şeklinde ince bir tel koyup yine alttan lehimlemesini yapacağız. Yine arka tarafa baktığım zaman da Buradaki kablolarım zarar görecektir. Bu kabloları da montaj esnasında zarar görmesini engellemek adına yerinden alacağım. Kablo bağlantılarımı yerinden aldım. Burada iki tane de direncim var. Bunlar herhangi bir sorun teşkil etmez. Öncelikle buraya takacak olduğumuz orijinal pedin üzerindeki bacakları bir yenileyelim. Burada bağlantımız da kopmuş. Bunun üzerinde de bir düzeltme yapalım. Şu şekilde kopan petlerden iki tanesi zannedersem bacakların üzerinde kalmış. Buradaki lehimleri tazeleyip bacakları lehimlemeye hazır durumda tutmamız gerekir. Şu şekilde kopmuş olan petleri yerinden almaya çalışacağım. Bacakları lehimlenmeye hazır duruma getirdim. Hafif yamukluklar da var fakat sorun olmayacaktır. Şöyle bir temizlik yapalım. Bacakların durumunu görelim. Herhangi bir eğrilmiş bacak, kaymış bacak vesaire yok. Şurada bir tane bacağımız hafif kaymış. Bunun üzerinde biraz düzeltme yapalım. Evet, şu an soketimiz gayet nizami görünüyor. Son olarak şuradan ucundan alt kısma da bir lehim yapıp buradaki bağlantıyı sağlamak istiyorum. Burası darbenin etkisiyle maalesef yerinden kopmuş. Şöyle bir flux koyup bir cımbız yardımıyla soketimi birleştireceğim. Ve şuraya ufak bir lehim atacağım. Kartı yerleşmesinde engellemeyecek şekilde soketimizin birleştirmesini yaptık. Burada öncelikle petlerimizi bir yoklayalım. Yerinden kalkmış pet olabilir. Şöyle kontrol ettiğim zaman buradaki pedim şunda hareketlenme var fakat yerinden kopmamış, tutuyor. Şuradakilerde herhangi bir sıkıntı yok. Yerinde görünebilir fakat dokunduğunuz anda yerinden kopup kalkabilir. Şöyle kontrol ettiğim zaman petlerimden sadece şunda bir miktar oynama var fakat yerinde tutacaktır. Diğer petlerimde herhangi bir problem görünmüyor. Burada hassas bir şekilde çok fazla zorlamadan ve doğru ısıya ayarlayarak pedlerin üzerine bir miktar lehimi bırakacağım. Bu lehim bacaklarımızın alttan ısıtma esnasında lehimlenmesini sağlayacak. Şu şekilde olabildiğince fazla lehimi pedlerde bırakmaya çalışacağım.
Soket darbe aldığı için de pedlerinize çok fazla yüklenmemeye, çok fazla ısı uygulamamaya özen gösterin. Aksi halde hemen yerinden kopacaktır. Şuralara çok fazla koymayalım. Burada pedimin, soketimin rahat bir şekilde oturmasını istiyorum. Şöyle bir miktar daha üzerinden geçelim. Burada güzel parlak kabartılar elde ettiğiniz zaman olay tamam demektir. Evet, bu şekilde pedlerin üzerine bir miktar kabartı ekledim. Buradaki o çok az miktardaki lehim soketin yerine oturmasını sağlayacaktır. Şöyle nazikçe temizliğimizi de yapalım. Ardından yeni soketimi, daha doğrusu eski soketimi yerine oturtacağım. Soketimi yerine oturttum. Şöyle bacaklarına bir miktar flux uygulayıp alttan yavaş yavaş soketi yerinden oynatmayacak şekilde ısıtmaya başlayacağım. Öncelikle ince pedlerimin tamamının bağlantı yaptığından emin olmam lazım. Ardından ana bacakların lehimlemesini yaparız. Evet, soketim şu an görünürde yerine lehimlendi. Havada kalmış bacak varsa düzeltmesini yapacağız. Şöyle bir yoklama yapalım. Bütün bacakların yerine oturduğundan emin olalım. Ana bacaklarımız yerine oturmuş. Şurada İnce bir bacağım var. Bu da güzel bir şekilde yerine oturmuş. Şuradaki bacağım boşta kalmış. Buraya kalem havya yardımıyla düzeltme yaparız. Şuradaki bacakları da yokladığım zaman herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Büyük bacaklarım zaten güzel bir şekilde yerine lehimlenmiş. Sadece şu kısımda yer alan bacağım hafif boşta kalmış. Şöyle biraz kartıma da açı vermek istiyorum. Bacağın yerini görelim. Karanlıkta kalmasın. Şöyle göstermek istiyorum. Sadece şuradaki bacak arkadaşlar şu hareket ediyor gördüğünüz gibi. Diğerlerinde herhangi bir problem görünmüyor. Şurayı da biraz bu tarafa çekip ortalamak istiyorum. Yerine oturunca daha net belli oldu. Yamulmuş bir miktar kopma sırasında. Şöyle çok milimetrik düzeyde işler arkadaşlar. Sadece şuraya bir miktar flux koyup kalem havya ile üzerinden geçmek istiyorum. Havyanızın ucunu güzelce temizleyin arkadaşlar. Yoksa doğrudan burada köprü oluşturur. Evet, düzeltmemizi uyguladık. Şöyle baştan bacakları bir kontrol edelim. Ana bacaklarda herhangi bir sıkıntı yok. Şuradaki bacak zaten boşta. Şuradaki hareketliydi. Bu bacağımız yerine lehimlendi. Şuradaki bacak boşta. Diğerlerinde de herhangi bir problem yok. Ana bacaklarımız güzel bir şekilde yerine oturdu. Artık bu soketin büyük bacaklarını, sabitleme bacaklarını yerine lehimleyebiliriz. Eğer burada bir sıkıntı varsa ve soketi yerinden tekrar sökmeniz gerekiyorsa büyük bacakları eğer yerine önceden lehimlediyseniz tekrar size sök tak uğraş olur. O yüzden ana bacakları tam olarak yerine lehimlemeden önce bağlantı bacaklarının yerine oturduğundan emin olun. Şu şekilde ana bacaklarımı da güzelce yerine sabitleyeceğim. Doğrudan S M D şekilde yerlerine oturuyor. Arka tarafa herhangi bir şekilde bağlantı yapmıyor bacaklar. Şurayı da güzelce lehimledikten sonra bacak bağlantımız güzel bir şekilde yerine yapıldı. Şu an sadece eksik bir pedimiz kaldı. Şöyle bir temizlik yapalım.
Çalıştığımız bölgeyi temiz bir şekilde görelim. Herhangi bir flux artığı kalmasın. Şu an sadece şuradaki bağlantının şuraya yapılması gerekiyor. Devre yolumun üzerindeki maskeyi hafifçe kazıdım. Şimdi buraya çok az bir lehim kondurup burayı sanki bir petmişçesine hazır hale getirmemiz lazım. Şu şekilde biraz da kabartı oluşsun. Bir bağlantı hazırladım. Karşı taraf zaten e, lehimlenmeye müsait bir yer. Buraya bir tel bağlantısı yapalım. Buraya bu şekilde üzeri lehim kaplanmış çubuk şeklinde bir tel ayarladım. Bunun hizalamasını doğrudan buradaki yol üzerinden bağlantıya yapacağım. Ve alttan ısıttığımız zaman buradaki lehim eriyip yolumuza güzel bir şekilde bağlantı sağlayacaktır. Burada kalem ayağıyla çalışmaya kalkarsanız bütün bağlantı soketlerini birbirine köprüleyebilirsiniz. Bu şekilde milimetrik bir şekilde hizalamamı yaptım. Telimin üzerindeki lehim eridiği anda doğrudan buradaki bağlantı noktasına yapışacaktır. Şu şekilde. Evet, şu an lehimim eridi ve telimi üzerine aldı. Olay bu kadar arkadaşlar. Soğumasını bekleyeceğim. Ardından ısı uyguladığımız için tekrar bir pin kontrolü de yapacağım. Zannedersem şu an bağlantıyı sağladı. Mikroskop altında lehimin eriyip tele yapıştığını görebildim. Evet, telimizi yerine lehimledik. Şöyle bir kontrol sağlayalım. Fazlalığını da aldım. Telimiz güzel bir şekilde karşı taraftaki pinle bağlantısını tamamladı. Herhangi bir problem görünmüyor. Temizliğimizi yapalım. Bu şekilde nazikçe bağlantılara zarar vermeden P C B temizliğimizi yaptıktan sonra kartımızı kullanabiliriz. Buraya ufak bir de maskeleme yapacağım. Üzerine açtığımız devre yolları oksitlenip hasar görmesin.
Bütün soketi maskelemeyeceğim. Sadece iş yaptığımız yeri kapatacağım. Zira başka bir kopma, hasar görme durumunda burada tekrar rahat çalışılabilmesi açısından şöyle hafif soketimizi de kaydıralım. Minik bir maskeleme yaptık. Şuraları da güzelce kapatalım. Son olarak çıkartmış olduğumuz kabloları da yerlerine takalım. Kablo bağlantımızı da tamamladık. Sadece şuradaki kırmızı ait pedim yerinden saldığı için buradaki pedi yolunu takip ettik ve şuradaki konnektörün bacağına geliyormuş. Buraya doğrudan bağlantısını yaptık. Daha sağlıklı bir bağlantı olacaktır. Aksi halde buradan ped koparak tekrardan kartı arızaya düşürür. Burada gördüğünüz fiziksel bir arıza. Eğer ben fiziksel arızaları giderebiliyorum fakat elektronik arızaları tespit etmekte zorlanıyorum diyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kursları da hazırladık. Bu kurslara da şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak ulaşabilir. Elektronik arızaların tespiti konusunda kendinizi geliştirebilir, kendinize de yatırım yapabilirsiniz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.